Geçmişten geleceğe uzanan tarihi bir merkez, Sarıkaya. Sarıkaya köyünün kuruluşuyla ilgili tam bir bilgi bulunmamaktadır. Tarihi kaynaklara baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemlerinde bin sekiz yüzlü yıllarda sürekli isyanların çıkması, Rus savaşları ve daha birçok sebepten dolayı halkın iç bölgelere, batıya doğru göç etmesi sonucunda çoğunlukla Malatya, Adıyaman tarafından gelenlerin yerleşmiş olduğu bir yerleşkedir. Dışarıdan göç alıp özellikle doğudan gelenler olmuştur. İlk olarak Govasti adını almışlardır. Göçler kağnılarla yapılmış ve şu anki yerleşim yerine gelindiğinde artık kağnıları çeken öküzler yürüyemez hale gelmişlerdir. Öküz yoruldu manasına da gelen Govasti ismi buradan gelmektedir. Yolları devam eden ve batıya göçü sürdürenler de olmuştur. Geride kalanlarla yerleşim yeri oluşmuştur.
Köyümüzde eski yaşam kalıntıları olduğu için yaptığımız göç sonucu yerleşim alanı haline gelmiştir. Köyümüzde insanlık için tarihsel ve çevresel değer olarak görülen doğal varlıklarla birlikte insan eliyle ortaya konulmuş ve bunlarla bütünleşmiş yapıların olduğu da görülmektedir. Milattan önce üçüncü yüzyıla ait mezar taşları vardır. Höyük Mezarlığı bölgesi köy içinde bulunan Rum dönemine ait olduğu iddia edilen tepelik alanda olan bir mezarlıktır. Karanlık Kuyu'da ve köyün içinde bulunan Bizans dönemine ait mezarlık devlet tarafından korunmaya alınmıştır. Anadolu Selçuklu Devleti dönemine ait yaşadıklarına dair de birçok detay bulunmuştur. Coğrafik durumu. Konya'nın yüz otuz kilometre kuzeyinde Ankara-Polatlı yolu güzergahı üzerinde bulunmaktadır. Verimli düz tarım arazisine sahiptir. Yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kuru ayaz geçmektedir. Ankara'nın hava durumundan da etkilenmektedir. Köyün yanından Ankara-İstanbul Eskişehir yüksek hızlı tren hattı geçmektedir. Ulaşımı sağlayan üç tane üst geçit bulunup kırsal alanlara doğru da birçok alt geçit bulunmaktadır. iki bin yirmi yılında yapılan köyün iki kilometre uzağında bulunan Ziyaret Tepesi, Şehit Resul Yalnız, Şehit Derviş Gökçil Ormanı ve piknik alanı ağaçlandırma çalışması köyün derneği tarafından halka açılmıştır. Harım bölgesi ise köyün merkezinde kalan yeşillik bir alandır. Köyün merkezinden geçen küçük bir dere de bulunmaktadır. Merkezde son yıllarda yeni konut yapımı çoğalmıştır. Düzenli yapılanma sonucunda ağaç ekimi çoğalmıştır. Köyün ilk kuruluşundan itibaren akrabalar toplu olarak merkezin dışında yaylalar kurmuşlardır. Ali Bey, Baranlar, Karagözler, Baysallar, Karakuyu yaylaları ve daha birçok yayla bulunmaktadır. En yakın yaylası olan Ali Bey yaylası dışarıdan göç alarak Yörüklerin de yerleşmesiyle Örnekköy adını almıştır. Sosyal ve ekonomik yaşam. Halk geçimini çiftçilikle sağlarken son yıllarda bu durum değişmiştir. Yaklaşık on on beş yıl öncesine kadar ciddi bir gelir dağılımı farkı görülmekteydi. Ancak yeni neslin başka alanlarda da çalışmaya başlaması, büyük şehirlere göç ve Avrupa yolculuğunu bu gelir dağılım farkını kapatmıştır.
Tarım ve hayvancılık köyde halen sürdürülmektedir. Köyde mera hayvancılığı ve kuru tarım ön plandadır. Tahıl tarımsa halen yapılmaktadır. Bu eşsiz topraklarda yetiştirilen tarım ürünleri de buğday, arpa, yulaf, nohut, mısır, ayçiçek ve yonca gibi ürünler üretilmektedir. Tarıma paralel olarak da et ve süt ürünlerine rağbet vardır. Köy nüfusu. Köy nüfusunun büyük bölümü şehirlerde ve yurt dışında yaşamaktadır. Son yıllarda köyde yeni konut yapımları son derece artmaktadır. Köyde sürekli olarak yaşayan nüfus sayısı beş yüz altı yüz arasıdır. Yazları ve harman zamanları da bu nüfus dört beş katına çıkabilmektedir. Köyümüzün camileri. Köyümüzde iki tane cami bulunmaktadır. Hasan Ağa Camisi köyümüzün ilk camisidir. Hasan Ağa tarafından bin dokuz yüz otuz yedi yılında inşa edilmiştir. Büyük Cami bin dokuz yüz altmış dokuz yılında inşa edilmiştir. Köyümüzün en büyük camisidir. Köyümüzde bir tane de mescit bulunmaktadır. Musalla taşının yanında bulunan mescit, hayırsever köylümüz ve derneğimiz aracılığıyla yapılmıştır. Gündemde Sarıkaya. Sarıkaya Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği aracılığıyla son yıllarda yaptığı etkinliklerle projeler hem civar köylerde hem de Konya'da kendinden söz ettirmiştir. Köyümüz birçok yerel, ulusal, yazılı ve görsel basında adından sıkça söz ettirmiştir. Genç bir nüfusa sahip